Merhaba ikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün kim doğmuş?
지민! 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 지민!
아니야?
Evet bebeğim, sen. 13 Ekim 1995'te Busan'da doğan bu tatlı şeyin 30 yaşına girdiğini söylüyorlar. Lütfen bu yanlış bilgi düzeltilsin. 3 yaşına girdi o. Şuna bakın, minicik hala. Bugün açtığı yayın hakkında konuşacağız. Şaşırtıcı ve eğlenceli bir yayın olmuş ama önce Kore'ye bir bakar mısınız? Kore Park Jimin ile dolmuş. Korelileri BTS yüzünden çok kıskanıyorum. Yoksa hiç işim olmaz yani. Orada olmak vardı şu an. O şimdiye kadar gördüğüm en naif, en zarif, en tatlı insan. Kendine has sesi ve dans yeteneğiyle sektörde birçok idolün rol modeli. 2014 yılında tanıdığım Jimin neyse bugünkü de o. Bunca ün ve zenginliğe rağmen asla mütevaziliğini bozmadı. Yeteneklerini geliştirip gözlerimin önünde dünya starı olarak bana büyük bir gurur yaşattı. İnanın ben doğursam bu kadar gurur duyarım yani. İyi niyeti sayesinde çok kalbi kırılan, güveniyle sınanan Jimin'i böyle güçlü görmek paha biçilemez bir mutluluk. Bugün açtığı doğum günü yayınını kaçırdım ancak tekrarını izlerken sizlerle de özetini konuşuyor olmak bile güzel. Bu arada son zamanlarda burayı çok ihmal ettim. Sizi yalnız bırakmak zorunda kaldım. Çok özür dilerim her birinizden. Her ne olursa olsun sizi bırakmaya niyetim yok. Bir gün yine eskisi gibi sık sık buluşacağız. Söz veriyorum. Ve sizi çok seviyorum. Benim hayatımda en az BTS kadar büyük yeriniz ve kıymetiniz var. Bunu asla unutmayın. Tamam, fazla ciddiyete gerek yok. Yayını konuşalım hadi. Jimin yayını evinden açmıştı. Evini göstermesini isteyenlere ama çok temizlik yapmadım, bulaşıkları yıkayıp evi temizleyeceğim. Giydiğim kıyafetlerim bile öylece duruyor dese de odanın birazını gösterdi. Şimdi konu çok dağılmasın ama ruh eşi olma işini abartan Vimi'nin evlerinin benzerliği şaka mı? Sanki Jimin yayını Taeyong'un evinden yapmış. Sizce de öyle değil mi? Peki bizim bu samimiyet şaka mı? Bere takmasının sebebi saçını yıkamamasıymış. Yıkamak istemiş ama yayın için geç olurmuş. Aslında neyse demeyeceğim, <laughs> ayıp. Evini temizlemeye teklif eden yoruma gel temizlersen sana para öderim dedi. Düzenli hizmetçin oluruz biz. Karın açlığına bile çalışırız, ne diyorsun, ne parası yavrum ya. Jimin doğum gününü ailesiyle kutlamış iyikilerim. Dün ailesi doğum günü için Seul'e gelmiş. Babası ona yemek pişirmiş ve oğluna harçlık bile vermiş. Babam çok tatlı birisi değil mi diyor bir de. Kesinlikle senin gibi tatlı bir çocuğu dünyaya getirip güzelce büyüten aile her türlü övgüyü hak ediyor Jimin'cim. Hediye almadığını, üyeler ile bugün görüşemediğini çünkü herkesin albüm için harıl harıl çalıştığını söyledi.
Mesela Jimin yayına gelmeden önce albüm kaydına gitmiş ve eve gelip yemek yemiş. Dün gece de iyi uyuyamadığı için yayından önce 30 dakika kadar uyumuş, öyle yayın açmış. Albüm ve şarkılar hakkında asla spoiler vermedi. Kaç şarkı olacak onu bile söylemedi. Sadece çok gerginlermiş. Beğenir miyiz diye merak ediyorlarmış. Herkes kaydını bitirdikten sonra hep birlikte dinliyorlarmış. Bazen en baştan başlamaya karar verdikleri bile oluyormuş. Tek düşünceleri bize en iyi vermekmiş. Ah ah, siz isteseniz de kötü iş çıkaramazsınız ki çocuklar. Jimin bizi görmek için çok sabırsız olduğunu söylüyor. Tekrar sahnede bizimle şarkı söyleyip eğlenmek ve fotoğraf çekmek istiyormuş. Az kaldı yavrum, çok az kaldı. İyice yoğunlaşmışlar albüme. Anlayacağınız geliyorlar iyikilerim, geliyorlar. Army'nin zaafı BTS'tir. BTS'in ise kesinlikle Jimin. Ona hiçbiri dayanamıyor ya. Jimin ne yapsa aşık aşık bakıyor ve ışıl ışıl gözlerle gülüyorlar. Yoğun olsalar da Jimin doğum gününü önemsiz bir gün olarak tanımlasa da kardeşleri sosyal medyada kutlamayı ihmal etmedi. Hobi ve Namjoon'un paylaşımları görülmemiş fotoğraflardı, bayıldım. Peki Taehyung? İnternetten Women diye aratıp bulduğu resimleri paylaşmış resmen. İlla trollük yapacak. Eminim ki telefonunda görmediğimiz nice Jimin görüntüleri vardır. Altına da doğum günün kutlu olsun Tomodachi diye yazmış. Tomodachi Japonca'da arkadaşım demek. Görüldüğü üzere bu çocuk tam bir troll. Jimin dün kayıt sonrası Taehyung'u görmüş. Onun askerden geldikten sonra iri olduğunu ama son zamanlarda iyice zayıfladığını söyledi. Taehyung'a neden bu kadar zayıfladın diye sorunca Army'ye iyi görünmek için cevabını almış. Ya deli olacağım, zayıflıkla ne alakası var bunun? Biz zaten her türlü seviyoruz. Yap kasını, al kilonu yeter da. Jimin de diyette yine. Kendine acı çektirdiğinin farkındayım. Geri dönüş için mutluyum ama her seferinde bunların diyet yaptığını bildiğim için bir parçam da üzgün oluyor hep. Utanmadan bir de siz kilo vermeyin diyor bize. Not alın iyikilerim, diyete giriyorum sırf inadına. Jimin'imiz koşu haricinde spor yapmayı sevmediğini ve sevdiği şarkı eşliğinde koştuğunu söyledi. Şarkı eşliğinde koşunca kendini film sahnesinde başrol gibi hissediyormuş. Şimdi ben anlamadım bunu. Oyunculuk yaparken uygulamalı gösterse daha iyi olmaz mı sizce de iyikilerim? Bu koşu ile ilgili bir askerlik anısını hatırladı yayında. Hafta sonu JK ile hadi biraz kilo verelim diye düşünüp kulaklarında kulaklık koşmaya gitmişler. Koşarken Jimin zorlanmış ama iyi koşmak için de çabalamış. Jungkook tabii ayı, yorulmak nedir bilmiyor. Bir ara kaybetmiş JK'yi. Hangi şarkı olduğunu hatırlamıyormuş ama dinlediği şarkıda bir bölüm varmış. Dönüşte çok hızlı koşuyormuş ve o zaman o bölüm çalmış ve aniden ritim düştüğünde JK'yi tekrar görmüş. Film gibiymiş. Anlatırken hissettim yemin ederim. Hadi bunu gelecek klipte referans olarak kullanın canlarım. Yayında Paris Moda Haftası'ndan da bahsetti. Havalimanında iyi görünmek istemiş bize ve kıyafetlerini kendi seçmiş. Doğal yürümeye çalışmış ama Army'yi görünce gülümsemesine engel olamamış. Cidden harika değil miydi? Hala aklımdan çıkmıyor o görüntüsü.
Galadaki kıyafetini de kendisi seçmiş. İçine bir şey giymediği için kalbi çok hızlı çarpıyormuş. Harbi harika iş çıkardın yavrum. Bizim de izlerken kalbimiz çarpıyordu. Bu arada Jimin kas yapmayı düşünmüyor. Çünkü zayıflayınca kaslar gittiği için çabalarının boşa gittiğini düşünüyor. O zaman zayıflama ya zayıflama. Zaten uyku düzeni de bozulmuş. Bugünlerde geç uyuyormuş. Sabah 9'da uyuyup 3-4 saat sonra uyanıyormuş. Bu kadar yoğun çalışmaya 3-4 saatlik uyku yeter mi yavrum ya? Bu son dedikodular canını sıkmış olmalı ama o çok güçlü biri iyikilerim. Paris'te açtığı yayında bu yıl çok fazla şey yaşandı. Gerek hayranlarıma, gerek çevremdeki insanlara hep iyi halimle görünmek istiyorum fakat hayatı düzgün yaşamak hiç kolay değil. İyi bir yetişkin olmanın, iyi bir hayat sürmenin asla kolay olmadığını her geçen gün daha derinden idrak ederek yaşıyorum demişti. Hala unutamıyorum bu sözlerini. Jimin herkesi kendi gibi biliyor ve sonrasında sırtından vuruluyor gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaş ya da bir komşu. Açıkça belli olan bir şey varsa sektördeki çoğu kişi saf kötülükten oluşuyor. Ama BTS kolay lokma değil, yutamazlar onları. Artık kimse üzemez Jimin'i de BTS'i de ve bizden ayıramazlar. Yayında kendi hakkında bilgiler de verdi ikilerim. Jimin parfüm kullanmıyormuş. Tabii ki meleklerin kendine has güzel kokuları vardır. Soju içmeyi seviyormuş ama bugünlerde ertesi gün yorgun hissettiği için içmemeye çalışıyormuş. Saçını pembeye ya da maviye boyama fikrini düşünecekmiş. Saçlarını uzatıyormuş biliyor musunuz? Yaşasın. 30 olmak hakkında ne hissediyorsun sorusuna sadece yaşlanmak istemiyorum dedi. 30'lu yaşlar kulübümüze sen de hoş geldin bebeğim. Pek dizi izlemiyormuş. Reels video izleme hastalığına yakalanmış. Çağın derdi bu Jimin, hepimiz aynıyız yavrum. JK ile Are You Sure ikinci sezonu çekmişler ama ne zaman yayınlanacağını bilmiyormuş. Zaten bilse de söylemez ki. Albüm hakkında tek bir spoiler vermedi kızlar ya. Ağzı acayip sıkı eşek sıpasının. Bizimle daha çok iletişim kurma sözü var. Umarız ki bunu tutar. Ben video hazırlarken böyle bir mesaj aldım bir ikimden. Siz cidden tatlılıkta Jimin ile yarışırsınız. Jimin'in de bu ay doğan bütün iyikilerimin de doğum gününü kutlarım. Sizi seviyorum ve sizi morluyorum. Haydi yorumlara.